Merhaba. Ee, yeni bir hediye redemption sistemimiz için eklemek istiyoruz. Bu işlemi yapmak için aslında iki yöntem var ve e, bir yöntem biraz daha uzun ve e, kaç aşamalı aslında bir işlem. İkinci yöntem daha kolay. Onu başka bir videoda anlatacağım. Önce zor kısmı bu uzun ve e, adım adım yapmamız gereken işlemi söyleyeceğim. Ee, en önemli kısmı aylık bir e, stok sayımı yapıyoruz normalde ve bu stok sayımı yapmak için her zaman e, bir giriş yapmamız gerekiyor. Şimdi şöyle başlayacağım. Zannediyoruz ki şimdiye kadar hiçbir redemption giriş yapmadınız. Ve bunu yapmadan aslında sisteminiz çalışmayacak. Her türlü bunu yapmak zorundasınız. Eğer daha önce yaptınız, e, ayda bir kez yine tekrar yapmanız gerekiyor sayımla birlikte. O sayım ve girişlere farklı bir e, ufak bir ayar var. Onun zamanında başka bir videoda anlatacağım. Şimdi e, yeni bir periyot, yeni bir dönemi başlamak istiyoruz. File, Open Product Definition, Inventory'e geleceğim. Sol tarafta en altta Inventory yazıyor. Inventory'e geldim. Lokasyonu seçiyoruz. Eğer başka şubeleriniz de varsa burada gözüküyor. İstediğimiz şubeyi seçiyorum. Bu sayfada en altta gördüğünüz Physical Counting Period yazıyor. Sağ klik yapıyorum. Open New Inventory Period. Soru soruyor. Emin misiniz? Çünkü sıfırlanıyor ve girdiğiniz sayıları tekrar yeni bir döneme taşıyacak. OK diyorum. Yes diyorum. Yine tekrar soruyor. Doğru mu? Evet. Doğru. Yeni bir dönem başladı. Gördüğünüz yeni bir tarih eklemiş oldum. Buradaki işlem bitti. Bu birinci adım aslında ve bunu eğer hiç e, giriş yapmadınız kesinlikle yapmanız gerekiyor. O yüzden sıfır yazdım burada. Ama eğer yaptığınız daha önce ayda bir kez yapmak gereken bir şey ve yeni girişleri, sayıları girdikten sonra yapacaksınız. Bunu kesinlikle dikkat edin. Yapmadan yoksa her şeyi sıfırlanıyor. Şimdi geliyoruz birinci adım. Aynı yerde Product'ta Product'ı seçiyoruz.
Listemizden Redemption Product'a geliyoruz. Gördüğünüz hediyelerimiz burada. Sağ klik yapmakta bir seçenek size vermeyecek. O yüzden direkt sadece artılar ya da buradan Add New Redemption item ekliyoruz. Aynı şekilde Ctrl ve C, C aslında aynı yöntemi bize verebilir. Basıyorum, ekliyorum. Yeni bir hediye e, girişini yapacağım. Car uç yazdım. Araba uç ya da istediğiniz alış fiyatını yazıyorum. Mesela iki T L ya da iki dolar almışız. Tab'e bastığım zaman otomatik bir e, hesaplama yapıyor ve bir puan yazıyor. Şimdi bunu nasıl yaptı? Point Conversion Rate var. Bunu bastığımız zaman hesaplama formülü aslında veriyor ki neye göre yapsın bu hesaplamayı. Şöyle düşünün, mesela iki T L alış fiyatımız varsa çarpı iki yüz yaparsanız dört yüz puan oluyor. Bu en basit formülü. Bunu yapmak için sıfır nokta sıfır sıfır beş yapmak gerekiyor. Hesaplaması da basit bir işlem. Onu da e, iki bölü bu sayı yaparsanız aynı şekilde dört yüzü size verecek. Tab'le klavyede tab e, tuşu ile sonrakiye gidiyorum. Eğer okey ise istediğim dört yüz ise doğru dört yüz yazıyorum. Tab'le gidiyorum, gidiyorum ve işlem bitiyor. Daha önce de diğer e, promosyon eklemek zamanında da gördünüz. Başka bir yere tıklamak lazım bunu kaydetmek için. Kendisi içinde olduğumuz zaman kaydetmiyor. Save yapıyorum. Kaydettik. Şimdi tekrar ok işareti buradan bastığım zaman mavi oluyor. Bunun üzerinde şimdi sağ klik yapıyorum. Ve Assign a Vendor. Assign a Vendor'ı geldiğim zaman barkodu girebilirim. Şimdi her hediyenin üzerinde bir barkod yazıyor. Barkod okuyucumuz varsa girmek istediğimiz zaman bu barkodu girmek zorundasınız. Ve e, bu şekil istediğiniz e, ya da aslında hediyenin üzerindeki barkodu yazabilirsiniz. Tıklamayı unutmayalım. OK diyorum. Gördüğünüz gibi barkod otomatik burada geliyor. Eğer yanlış girmişsiniz, sağ klik yapacaksınız. Tekrar Assign a Vendor. Yine ama sıfırdan girmek zorundasınız bütün barkod.
Save yapıyorum. Refresh yapabiliriz. Ve bu sayfayı kapatıyorum. Bu birinci adım bitti. Step biri bitirdik şimdi. Şimdi sıra geldi Step iki. Step iki ne yapıyor? Bunu lokasyona ekliyor. Şimdi biz bir hediye ekledik. Yeni bir redemption oyuncak diyelim. Bunu lokasyona eklememiz lazım. File, Open Location Table. Yine şubeyi seçiyoruz. Sol tarafta Redemption'e geleceğim. Redemption işareti belli. Sağ taraftan yeni eklediğimiz hediyeyi drag and drop şekilde alıyorum ve Redemption üzerinde getirebilirim. Bazı versiyonlarda ortada bırakmak gerekiyor. Unutmayalım. Redemption'e getirdim. Bıraktım. Gördüğünüz gibi geldi. Kaydediyorum. Save yapıyorum. Emin olmak için refresh yapabilirsiniz. Tekrar Redemption'e gelince görüyorsunuz ki eklemiş. Fiyatını, alış fiyatını yazmış ve e, puanı da yazmış. İkinci adım bitti. Üçüncü adıma geliyorum. Ne kaldı işlemimiz? Sayısını girmedik. Kaç adet var elimizde? Şimdi bu hediyeyi girişini yaptık. Listede var. Lokasyonu da ekledik. Ama kaç adet var elimizde? Ona da girmemiz lazım. Gördüğünüz gibi stok sayısı sıfır gözüküyor. Şubeye geldim. Hediyeyi seçiyorum. Sağ klik yapıyorum. Adjust Inventory. Bastıktan sonra dikkat edelim. Üç seçenek var burada. İlk giriş için her zaman New Inventory Value yazıyoruz. Ee, örnek söylüyorum, on adet gelmiş. Gördüğünüz gibi Adjusted Counter Stock on yazıyor. on adet elimizde var demektir. Yukarıda görüyorsunuz sıfır yazıyor. OK bastıktan sonra sistem otomatik bunu kaydediyor. Save yapıyorum. Refresh yapıyorum ve işlem bitiyor. Şimdi hediye standımızda nasıl bunu aktif edeceğiz? Ee, Redemption bilgisayarımızda ya da normal satış bilgisayarda bu dördüncü adım. Admin olarak giriş yapıyorum. Function, Admin. Unutmayalım, eğer aktif değilse Redemption Station buraya gelmek lazım. Enable'ı aktif edeceksiniz. Örnek ben size göstereyim, eğer bu yoksa sistem nasıl olacak? Redemption'e girdikten sonra sayfa böyle gri ve hiçbir seçenek yok. Aktif etmek için Redemption Station'a geleceğim. Enable'e basacağım. Ve OK diyorum. Şimdi ilk adım refresh yapmak. Her zaman yeni girişlerimiz, hediyelerimiz, yoksa bilgisayar gelmiyor. Refresh tuşu bastım. Bekleyeceğim. Yeşil olacak. OK diyeceğim. Ve Redemption'e girebilirim şimdi. Login yapmak için yine admin şifreyle giriyorum. Şimdi kart okuyucunuz varsa kartı çekiyorsunuz. Otomatik müşteri kart e, numarasını yazıyor. Eğer kartınız kart okuyucu yoksa sıfırlar üzerinde basabilirsiniz. Kart numarasını yazarsınız. Örnek söylüyorum, birinci kart numarayı. Otomatik getiriyor. Müşterinin ismi eğer kaydedilmişse daha önce o bilgileri de gösteriyor. Kaç puan var kartın içinde. Bunları gösterebilir. Şimdi hediyeyi sadece kontrol etmek istiyorum. Price check geleceğim. İki yöntem var. Search by point, search by description. Description giriyorum. Hemen C harfi ya da C harfi bastığım zaman görüyorsunuz Car bir, Car üç, iki tane lokasyonumuzu eklediğimiz hediyeler hemen çıkıyor. OK desem çıkıyor bu sayfadan. Bir şey işlem yapmıyor. Select yaparsam hediye vermek isteyecek ve puan yeterli olmadığı için hediyeyi vermiyor. Diğer taraftan da bakalım. Puan olarak mesela dört yazdım, dört yüz yazdım, dört yüz yazdığımız zaman Car üç geldi. Puanımız varsa hediyeyi select item ile verebiliriz. Eğer yoksa da OK diyecek ve çıkıyoruz. Bütün bu işlem sırayla yaparken e, aktif oluyor ve sorunsuz bir şekilde tek tek hediyelerimizi ekleyebiliriz.